Annem fesleğen kokardı. Kokmazdı, tüterdi. Güzel şeyler tüterdi çünkü. Gül tüterdi, karanfil tüterdi, bebekler tüterdi. Şimdi her şey kokuyor. Tüten şeyler kalmadı hayatımızda. Tütüyorlarsa da biz sadece kokanları algılayabiliyoruz. Tüten güzellikleri göremiyoruz. Yapaylığı dayatan bir dünyada kokuların ortasında boğuluyoruz. Üstelik boğulduğumuzun farkında da değiliz. Annem fesleğen kokardı. Kokmazdı, tüterdi. Radyoda Erzincan'a vardım ne güzel bağlar türküsü ne zaman çalınsa abim annemin burnunda tüterdi. Abim Erzincan'da askerdi. Evimizin çardağı pencereleri fesleğen ekili yağ tenekeleriyle doluydu. Ev fesleğen tüterdi. Annem fesleğen tüterdi. Her şey annem tüterdi. Annem fesleğen kokardı. Kokmazdı, tüterdi. Sözcüklerin karşılığı vardı hayatımızda. Sözcükler Türkçe tüterdi. Televizyonlar, tabelalar, reklamlar hayatımızı işgal etmemişti henüz. Herkes herkesi anlardı. Sözlüğe bakamadan okuyabilir ve konuşabilirdik. Bilirdik hepimiz tütmek sözlüğünün anlamını. Burnunda tütmek deyiminin karşılığını tartışmazdık sınıflarda. Annem fesleğen kokardı. Kokmazdı, tüterdi. Radyoda türküler çalardı seher vakti ve babam mutlaka türkü dinlerdi pencere önünde her sabah. Türkülerin yörelerini bilirdi. O bildikçe biz de bilirdik. Çünkü türküler hepimizindi. Babalar ve oğullar aynı türküyü dinlerdi.
Annem fesleğen kokardı. Kokmazdı, tüterdi. Küçük bir köyde yaşardık. Annemin kocaman kolları vardı. Bize ve her şeye kol kanat gererdi. Köy büyür kalabalıklaşırdı o kanat gerdikçe. Şimdi bir kentte yaşıyorum. Annemin kolları yok üzerimde. Kimse kimseye kol kanat germiyor. Ve kent küçülüyor, ıssızlaşıyor. Annem fesleğen tüterdi. Şimdi her şey kokuyor. Annem burnumda tütüyor. Zeyyat Şahin.